Selamünaleyküm arkadaşlar. Gürün'den gezmeye geldik. Fazla yormadan yavaş yavaş gezeceğiz inşallah. Hava güzel. Eğer yolu bulabilirsek buralar domuz bölgesi, bir üst taraflar daha domuz bölgesi. Amacımız bir şeyler görmek, görebilmek, sizlere bir şeyler gösterebilmek. İnşallah başarılı oluruz. Gel.
Birazdan ardıç ağaçları bitecek. Şimdi bu ardışlıklar arkadaşlar, bu ardışlıklar bitecek. Birazdan kamalak deriz, mezde deriz. Onlara başlıyor şimdi. Orman yeni yeni başlıyor. Yani muazzam yerler arkadaşlar. Biz domuz avına falan buraya gelirdik. Şimdi inşallah güzel bir şeylerle karşılaşırız. Bak şimdi başladı arkadaşlar şeyler. Ormanlık başlıyor. Arkadaşlar bugün güzel yere geldik. Yani hayatımda yapmak istediğim en büyük şeylerden birini yaptım. Arabayla buraya kadar geldim. Çünkü önceleri ben geldiğimde kış oluyor. Kış aylarında da buraya çıkamıyoruz arabayla. Yaz aylarında ben olmuyordum. Mesela arkadaşlar şöyle diyeyim. Ben size şöyle göstereyim. Şöyle biraz şey yap. Buralar arkadaşlar Buyurun. Hayır, bu tarafa çek. Bu tarafa çek de. Köyü göstereceğim. Ha. Bu bizim köy arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle yaptığımız zaman şurası bizim köy. Bizim köyün çok uzağındayız, çok tepedeyiz, zirvedeyiz. Öbür ters taraftan geldik. Burasına arkadaşlar Kırcınak derler. Biz buraya arabayla geldik. Baba Gürün'le beraber. Şimdi analog. Hedefimiz analog. Yani bizim yaylamız arkadaşlar. Şimdi hedef ora. Ama buralar domuz, kurt her şey olduğu için biz de temkinliyiz tabi. Şu anda Gürün geziyor kendi kafasına göre. Gürün'ü çekelim mi? Gürün de aşağılarda geziyor. Şurada. Şunun arkasında. Biraz geç de. Gitti. Sen Gürün'ü <laughs> yetişemem ki. Şöyle bir de ben de şey yapayım. Çekmeye çalışayım. Neyse de buraya girdi arkadaşlar. Buralarda ha şurada. Şimdi o da koku arıyor. Nereye gitti gene? Buralarda koku arıyor da. <coughs> Arkadaşlar diyeceğim. Kırcınak şu tepeye derler. Biz o tepedeyiz. Sonrası Elbistan yolu arkadaşlar. Böyle buralarda geziyoruz. Aha bizim hoca olan. Hoca olan. Çıkıyor. Arkadaşlar buralarda var yani. İlla ki domuz da var, kurt da var. Şimdi önemli olan onları bulmak. Biz ne yapacağız? Biz de ısrarla inine gidiyoruz. Kısmet. Bakacağız arkadaşlar. Gel Gürün. Gel oğlum. Biz arabayla devam edeceğiz. Gürün yayan devam edecek. Yaylaya ulaşmaya çalışacağız.
Arkadaşlar yaylayı bulduk. Yaylada şimdi sularımı alacağım. Eve dönüş başlayacak yavaş yavaş. Şimdi Gürün 3 sene yakın, hemen hemen 3 sene yakın Ankara'da kaldı. Ama küçüklüğü bu yaylada geçti arkadaşlar. Yani köyde bura arasında. Yani buraları çok iyi bilir ve ilk defa geliyor. 3 yıl sonra ilk defa geldi Gürün buraya. Öyle mi lan? Hadi ulan. Güzel. Bu suyun en büyük özelliği, önceden karpuz koyardık. Karpuz çatlatırdı arkadaşlar. Karpuz çatlatan su. Analog deriz yayla. Güzel. Güzel suyu. Suyu çok tatlı arkadaşlar. Ya, kışın ava geldiğimizde buraya suyu sıcak. Yazın buz gibi soğuk. Tuhaftır yani buranın suyu. Geçenlerde bir sarsılmazla beraber, pardon, samurayla beraber bir keçicinin yanına gitmiştik. Bizim köyün hemen yakınında. O keçici anlatmıştı işte. Şurası arkadaşlar, şu ormanlık başlangıcının orada kurt orada saldırdı dedi. Sürüye orada girdi dedi. Vermemiş ama neticede oradan saldırmış. Yani buraları tamamen kurt şeyi bölgesi.
Kapatalım işte şimdi. Şimdi bugünkü gezimizin de sonuna geldik. Gürün'le bayağı bir gezdik. Kendi de perti çıktı, bizim de pertimiz çıktı. Değil mi oğlum? Gördüğünüz gibi keyfi yerinde. Oturuyor spa. Biz gidelim oğlum. Hadi gidelim, gel eve gidelim. Gel. Hadi. Aferin. Hiç hiç hiç. Gel gel gel. Gel gel gel. Yaşa. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.